Birkaç tane örneğimiz var. Bir ısı makinesine kazandan seksen megawatt ısı geçişi olmaktadır. Isı makinesinin yanındaki bir akarsuya atık olarak verdiği ısı seksen, elli megawatt olduğuna göre bu ısı makinesinin net gücünü ve ısıl verimini hesaplayın demiş. Ee, çok basit aslında soru arkadaşlar. Ne, ne diyor bize? Bir ısı makinesi var. Tabi bu genel mantığını anlamanız için bu örneği anlatıyorum. Burada bir kaynaktan, bir kazandan bir ısı alıyor. Ne kadarlık bir ısı alıyor? seksen megawattlık bir ısı alıyor. Bu ısı makinesi yanındaki bir akarsuya atık olarak verdiği ısı, yani kuyuya vermiş olduğu ısı elli megawatt. E tabi enerjinin korunumuna göre zaten doğrudan burasının otuz megawatt olan bir V net olduğunu söyleyebilirsiniz. Ama formülasyon olarak yapacak olursak biz neyi biliyoruz? Şuradaki Q H değerimizin seksen megawatt olduğunu, Q low değerimizin elli megawatt olduğunu, ben V net değeriminde ne eşit olduğunu biliyorum. Q H eksi Q low'a eşit olduğunu biliyorum. Buradan seksen eksi elliden otuz megawattlık bir V netimiz var. E, net işi soruyor. Bir de ısıl verimi soruyordu. Isıl verimde neydi? Gene elde edilen bölü harcanan mantığıyla elde edilen ne? V net. Harcanan ne? Q H. V net kısmı ne, neresi? otuz megawattlık kısım. Megawattlık kısım. Q H kısmı da seksen megawattlık kısmı oluşturuyor. O zaman orantısı olarak baktığımızda yaklaşık olarak verimde ne çıkar buradan? Yüzde, yani orantısı olarak baktığımızda sıfır nokta üç yüz yetmiş beş, yüzdesel olarak da otuz yedi nokta beş civarlarında çıkmış olur. Şu soruda ne demiş? elli kilowatt gücündeki bir otomobil motorunun ısıl verimi yüzde yirmi dört demiş. Şimdi ısıl verim, ısıl verim ne? Şöyle termal verim diyelim. yüzde yirmi dört yani sıfır nokta yirmi dörtmüş. elli kilowatt gücündeki yani V neti ne kadarmış? elli kilowattmış. Aslında ben buradan hemen şu iki ifadeyle aklıma gelen bir formül tabii ki de termal verim formülü. Bu da neydi hatırlarsanız? V net bölü Q girendi. Bana termal verimi vermiş sıfır nokta yirmi dört olarak. V neti vermiş. Çünkü elli kilowatt gücündeki motor diyorsa bu elde edeceği enerjinin e, bu kadar elli kilowatt olduğunu anlıyoruz. E, yani V netin o kadar olduğunu anlıyoruz. elli kilowatt oluyor. Buradan Q giren, ben hesap makinesini nereye koydum? Neyse. Buradan arkadaşlar e, Q giren değerimiz veyahut da Q H değerimiz, Q giren dedik, Q giren kalsın. Q giren değerimiz buradan arkadaşlar elli bölü yirmi dörtten ne çıkıyor? E, iki yüz sekiz nokta üç kilowatt civarlarında çıkmış oluyor. Buradan ne anlıyorum ben? iki yüz sekiz nokta üç kilowattlık bir enerjinin yüzde yirmi dördünü yani yüzde ellisini yaklaşık olarak işe dönüştürebiliyormuş. E, motorun verimi zaten yüzde yirmi dörtmüş. Devam edelim. Bunu hemen hızlıca ne yaptım? Sadece şu ifadeyi görünce, yoksa soruyu okumadan cevaplara geçmemekte fayda var. Yakıtın ısıl değeri demiş. Yakıtın ısıl değeri de kırk dört bin kilojül bölü kilogram olduğuna göre. Isıl değer, e, bu ne anlıyoruz biz? kırk dört bin kilojülden ne anlıyoruz? bir kilogram yakıt yaktığımda kırk dört bin kilojüllük bir enerji elde ediyorum demek. Olduğuna göre motorun saatteki yakıt tüketimini belirleyin. Yani biz neyi anlıyoruz burada arkadaşlar? Orantısı olarak karar verebilirsiniz. Doğrudan şunu söyleyebilirdik. Benim Q giren, yani ihtiyacım olan bu kadarlık bir enerji var. iki yüz sekiz nokta üç kilojül bölü saniyelik bir enerjiye ihtiyacım var. Ne için arkadaşlar? Saniyede, e, işte elli kilowattlık bir iş elde edilmemiz için saniyede iki yüz sekiz kilojüllük bir enerjiye ihtiyacımız var. bir kilogram yakıt yaktığımızda ise kırk dört bin, kırk dört bin kilojül bölü kilogramlık bir enerji elde ediyormuşuz. Bize neyi soruyor? Saatteki yakıt tüketimini soruyor. Yani birim olarak baktığımızda kilogram bölü saati soruyor. Şöyle diyelim, hour yazmış olalım şuraya. Kilogram bölü saati sormuş oluyor. Şimdi burada baktığımızda o zaman ben saati elde etmek istiyorsam şurada saniye var. Saat cinsinden orantısı olarak baktığımızda ne yapmamız lazım? Şuradaki iki yüz sekiz nokta üç kilojül bölü saniyeyi kırk dört bine, kırk dört bin kilojül bölü kilograma bölmemiz gerekiyor. Niye? Çünkü kilojüller gidecek, kilogram üste geldiğinde kilogram bölü saniyelik bir ifade çıkmış olacak. Ondan sonra da saniyeyi de, e, işte üç bin altı yüz meselesiyle, e, saate çevirecek olursak, yani buradaki, e, değeri üç bin altı yüze bölecek olursak saat cinsinden de bulmuş oluruz. E, bu ikisini oranladığımızda ne çıkar? Bu ikisini oranladığımızda arkadaşlar, e, bu ikisini oranladığımızda M yakıt kaç çıkıyormuş? Çözümlerden bakıvereyim. sıfır nokta sıfır sıfır dört yüz yetmiş üç kilogram bölü saniye olarak çıkıyormuş. Şimdi M yakıt arkadaşlar sıfır nokta sıfır sıfır dört yüz yetmiş üç kilogram bölü saniye dedik. Şimdi bu bir saniyedeki kilogram. E ben bir saattekini bulmak istiyorum. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Bunu üç bin altı yüz ile çarpıyorum. Çünkü bir saniyede bu kadar kilogram tüketiyorsa, bana bir saattekini soruyorsa bunun üç bin altı yüz ile çarpılmış haline ihtiyacım var. Çünkü e, buradaki ifade üç bin altı yüz, e, ne derler ona?
E, saniye bölü saat olmuş oluyor. Orada yazalım. Saniye bölü saat olmuş oluyor. Buradan arkadaşlar ne çıkmış oluyor? üç bin altı yüzde çarpınca ona da bir bakıvereyim. on yedi kilogram, on yedi kilogram bölü saat ya da on yedi kilogram bölü şöyle hour olarak çıkmış oluyor bir saatteki yakıt tüketimi. Şimdi arkadaşlar Kelvin-Planck ifadesi var. Bu önemli bir ifade. Şöyle kenara koyuverelim. Termodinamiğin ikinci yasası. Bunu da böyle güzel bir başlık olarak yazmış olalım. Termodinamiğin ikinci yasası. Arkadaşlar termodinamik ikinci yasasında iki tane ifade kullanılıyor. İki ifade tanımlanıyor. Bunlardan bir tanesi Kelvin-Planck ifadesi ısı makineleri için. Arkadaşlar bunu da not düşeyim. Gene bu daha iyi öğrenmeniz için gerekli şeylerden bir tanesi. Yani doğrudan Kelvin-Planck neydi falan diye düşünmenize gerek yok. Isı makineleri için Kelvin-Planck ifadesi kullanılıyor. Bu da neyi söylüyor arkadaşlar? Termodinamik bir çevrim gerçekleştirirken çalışan bir makinenin yalnız bir kaynaktan ısı alıp, yani bizim şurası ısı makinemiz olsun, şurası e, kaynaktan gelen Q H olsun. Sadece bir kaynaktan ısı alıp net iş üretmesi ve net üretmesi mümkün değildir. Ne oluyor burada? O zaman biz az önceki çevrimden bahsedecek olursak, şurada çizilmiş bir çevrim üstünden gösterivereyim. Ya da çiziverelim şurada iki dakika. Arkadaşlar şu bizim için mesela bir basit çevrim olarak şurası bizim türbinimiz. Şurası bizim şöyle pompamız. Arkadaşlar şimdi ne dedik hatırlarsanız, şuradan Q H oluyor. Şu ikisiyle beraber şuradan V net oluyor. Şuradan da Q low oluyor. Sadece bir kaynaktan ısı alalım. Çevreye ısı vermeyelim. Niye atıyoruz biz bu ısıyı? Bu ısıyı biz sistemde kullanalım. Buradan da V net iş üretelim. Mantıklı mı? Atılan ısıyı zaten kullanacaksak niye mantıklı değil diye düşünebilirsiniz. Ancak burada ne anlıyoruz arkadaşlar? Kelvin-Planck ifadesi bize neyi söylüyor? Böyle bir şeyin olması mümkün değildir. Çünkü bir kere en basit tanımıyla e, ısı enerjinin düzensiz bir formu, yüzde yüz tamamı dönüştürülemiyor. Bunun bir miktarı işe dönüştürülebiliyor. Ve bu miktar, bu enerji dönüşümünde ne olması lazım? Bunun bir miktarının atılması lazım. Yani bize tanım olarak biz neyi söylüyor aslında? Q H eğer V net'e eşit olmuş olsaydı, Q H V net'e eşit olmuş olsaydı o zaman termal verim ne olmuş olacaktı arkadaşlar?
Termal verim o zaman ne olmuş olacaktı arkadaşlar? Normalde V net bölü Q H değeriydi. E, V net Q H'e eşitse o zaman ne olmuş oluyor? Verim yüzde yüz oluyor. İşte ısı makinelerinde verim yüzde yüz olamıyor. Bize neyi söylüyor Kelvin-Planck ifadesi? Sadece bir kaynaktan ısı alıp net iş üretmesi mümkün değildir. Arkadaşlar bu Kelvin-Planck ifadesi çok önemli. İşte doçentlik sınavlarından ne bileyim asistanlık sınavlarına kadar sorulabilecek sorular arasında tanımını işte doğrudan hatırlamak istiyorsanız ısı makinelerinde kullanılıyor ve verimin yüzde yüz olmadığına işaret ediyor. Bu e, kilit kelimeleri düşünerekten e, kafanızda tutabilirsiniz. Ama genel olarak tanımlayacak olursak da sadece bir e, kaynaktan ısı alıp net iş üretmesi mümkün değil. Yani ne olması lazım? Isı makinesi sürekli çalışabilmek için hem yüksek sıcaklıktaki bir kaynaktan ısı alması hem de düşük sıcaklıktaki bir kuyuya da ısı vermesi gerekiyor. Ta ki bu ikisi arasındaki bu ısı transferi olayından biz ne yapalım arkadaşlar? İş üretelim. Genel manasıyla söyleyecek olursak. Ee, burada arkadaşlar e, söyleyebileceğimiz başka bir şey var mı? Söyleyebileceğimiz başka bir şey yok. Kelvin-Planck ifadesi verimin yüzde yüz olmayacağına, e, net iş üretilebilmesi için bir kaynaktan ısı alırken bir kuyuya da ısı verilmesi gerektiğine işaret ediyor ki biz de bu aradaki ısı farkından arkadaşlar ne yapıyoruz? İş üretiyoruz. Doğrudan ısı atmadığımızı düşünmüş olsak buradaki enerji miktarı arkadaşlar ne olacak? Bir, bir miktar sonra, hatta düşünelim şöyle, e, normalde olması gereken en basitinden şurada düşünelim. Biz burada yoğuşturucuya koyduk. Yoğuşturucuda ne yaptı bu akışkan? E, tekrar sıvı faza geldi. E, sıvı faza geldi. Sıvı fazdayken akışkan giriyor, sıkıştırılıyor pompada. Eğer sen buradaki Q L'yi iptal edersen burada ıslak buhar fazında gelecek pompaya girdiği anda ıslak buhar fazında, yani sıvı buhar karışımı bir kere zaten pompa verimli çalışamayacak. Ee, işte o e, sıvı içindeki buhar parçacıkları işte aşınmalara sebep olacak. Doğrudan pompayı iptal etmeye, yani ömrünü kısaltacak ve işlemini bitirecek. Yüksek sıcaklıkta bir akışkan geldi, tam manasıyla sıkıştırılamadı. Akışkan geldi, tekrar buraya ısıyı aldı. Isıyı aldı, iş üretti. Baktığınızda arkadaşlar daha yüksek sıcaklıktaki bir kaynaktan ısı gelmiş oluyor. Daha az bir enerji aslında ihtiyaç oluyor. Ancak dediğimiz gibi pompanın işlevi iptal olmuş oluyor. İş üretilemiyor. E o zaman bunun yerine ne olması lazım? Gaz fazında çıkıyorsa buradan akışkan, gaz girdi gaz çıkıyorsa o zaman bunun yerine de kompresör kullanmamız lazım. Çünkü kompresör gazı basıyor. Sıvıyı basan, sıvıyı sıkıştıran arkadaşlar pompa, gazı sıkıştıran kompresör. O zaman kompresör kullanmamız lazım diyeceğiz. E, kompresör kullandığında daha fazla bir iş tüketimi olacak.
Daha fazla iş tüketimiyle beraber ürettiğin iş azalmış olacak ve devamlılık arkadaşlar sağlanamamış olacak. Bu da e, Kelvin-Planck ifadesinin tanımlarından bir tanesi. Arkadaşlar bu dersi de burada bitirivereyim. Yeni konuya geçeceğiz. Soğutma makineleri ve ısı pompaları.